Sayılar yazılmış olan çokgenler aşağıda gösterilen oklar yönünde döndürülmektedir. Örneğin şekil 1'den şekil 2'ye çokgenler bir kademe ilerlediğinde sarı çarktaki rakam onlar basamağını, mavi çarktaki rakam birler basamağını temsil ederek iki basamaklı 54 sayısını oluşturmaktadır. Burada ikisi öyle döndüğünde sarıdaki birler onlar basamağı, mavideki birler basamağı olacak şekilde iki basamaklı sayı oluşacak. Çokgenler oklar yönünde eşit kademede ilerletilerek iki basamaklı oluşturulacak farklı sayıların tamamı özdeş kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele bir çekilişte karttaki iki basamaklı sayıyı oluşturan rakamların aralarında asal olma olasılığı kaçtır? Şimdi sayılara bakarsak öncelikle şu 3 ile 2'den başlayalım. Yani bunlar yan yana geldiği için sarıdaki zaten onlar, mavideki birler basamağı olacağı için ilk sayımız 32 olarak alalım. İlk sayı 32. Daha sonra sarı bir tur, mavi de bir tur döndüğünde 5 ile 4 yan yana gelir. Aşağıda olduğu gibi. O da 54 olur. Daha sonra 4 ile 6 yan yana gelir. 46. Bu şekilde devam edeceğiz. 1 ile 5, 15. 2 ile 1, 21. 6 ile 8 yan yana gelir. 68. 7 ile 3 yan yana gelir. 73 ve 8 ile de 3 yan yana gelir. Son olarak 83. Yani bunların zaten hepsi birbirinden farklı diyor. Farklı sayıların tamamı diyor. Hepsi birbirinden farklı olduğu için bunların hepsi bir torbaya atılıyor. Toplamda kaç sayı var o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamda 8 sayı var. O zaman paydası 8 olacak. Torbanın içinde 8 farklı sayı var. Bu kartlardaki iki basamaklı sayıyı oluşturan rakamlar aralarında asal olmasını istiyoruz. Hangileri aralarında asal? 3 ile 2 aralarında asal. 5 ile 4 aralarında asal. Rakamların aralarında asal olması gerekiyor. 4 ile 6 aralarında asal değil. Her ikisi de 2'ye bölünür. 1 ile 5, 1 zaten bütün sayılarla aralarında asaldır. 2 ile 1 yine 1 olduğu için bütün sayılarla aralarında asaldır. 6 ile 8 ikisi de 2'ye bölünür, aralarında asal değildir. 7 ile 3 aralarında asaldır. 8 ile 3 aralarında asaldır. Yani toplamda aralarında asal olan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sayı var. Yani 8 tane sayıdan 6 tanesi buna uyuyor. Sadeleştirdiğimiz zaman da 2 ile 3 bölü 4 olarak olasılığını buluruz. Cevabımız Ceyhan.